Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup ve yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak seviniriz.
Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir iş yapacağız arkadaşlar. Bugün bir testimiz var. Bugün bir testimiz var. Ne testimiz var biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün uçakla Tofaş nasıl çekilir? Tofaşla uçak nasıl çekilir? Görecek ve izleyecek ve şahit olacaksınız arkadaşlar. Bugün Tofaşla uçak çekme yarışımız var. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Doğru doğru. Bu Tofaş uçağı çekebilir mi? Hadi bakalım, iddiaya var mısınız benimle? Bu video için en az 1000 like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen ama esirgemeyin. Bakın bu kadar emek veriyoruz. Sizin için uğraşıyoruz ama lütfen ama lütfen lütfen yalvarıyorum size. Yalvartmayın beni. Hadi abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Siz eğer ki benim dediklerimi yaparsanız ben de sizin dediğinizi yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet, anlaştığımıza göre hazırlık başlasın mı? Bakın şimdi burası bir havalanı. Bu havalanında birden fazla uçak var arkadaşlar. O uçakları tek tek deneme yapacağız, tamam mı? Bu Tofaş'ın bütün gücünü hep birlikte keşfedeceğiz. Sonra ne mi yapacağız bu Tofaş'a? İzleyin ve görün. Sürpriz, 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 sürpriz. Evet arkadaşlar, sürprizleri severim. Evet, bakalım hangi uçakla başlasak acaba? Şununla mı başlasak? Soldakiyle mi başlasak? Bilemedim. Yalnız nasıl da drift atıyor değil mi arkadaşlar? Bunu çekmeye ne dersiniz? Hazırlık tamam mı? Bununla başlayalım mı? Çekmez mi diyorsunuz? Bekleyin canım, bir izleyin bakalım. Çekeriz ya. Ya ben güveniyorum, çekeriz çekeriz. İlk uçakla başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi uçağa bir bakıyoruz. Uuu, savaş uçağı arkadaşlar, bu çok güzel. Çok güzel yalnız bir savaş uçağı. Bu Tofaş bunu çekebilir mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Önünü gördükten sonra ben de birazcık 3.5 attım, atmadım değil yani. Atıyorum, evet 3.5 atıyorum. Evet, bir patlatalım şuradan. İpi de takalım. Okey, takılmıştır ip. Tamamdır arkadaşlar, halatımızı taktık. Hadi uğraşıyoruz. Haydi. Haydi. Haydi anam. Let's go. Uçağı çekeriz demiştim size. Demiştim size. Her türlü iddiaya varım demiştim. Uçak yalnız bu Tofaş'ın üstünden geçmeye başladı arkadaşlar. Nasıl bir çekim gücü varsa bu Tofaş'ın artık kendi üzerinden bile geçirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz zorluyoruz. Zorluyoruz. Zorluyoruz arkadaşlar. Güzel. Yalnız bu Tofaş'ın yemin ediyorum ki kaç beygir mi diyeceksiniz bilmiyorum. Bilmiyorum. Siz yazın bakalım, bu kaç beygirlik bir Tofaş. Bir savaş uçağını çeken Tofaş kaç beygirdir?
Hadi bakalım. Evet, bu bilmeceye kim en doğru cevap verecek? En doğru cevap verenin cevabına yorumu doğru bildin diyeceğim arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen yorumu yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım beygirden ve tofaştan anlayan kişiler. Hadi bakalım elleriniz yoruma gitsin. Evet, zorluyoruz, zorluyoruz. Drift atıyoruz arkadaşlar. Yakıyoruz lastiği. Gelmiyor. Gelmiyor. Yok. Kaldı artık burada. Oo, yükünü arttırdılar. Evet arkadaşlar, içine ağırlık koydular. Ağırlıktan sonra çekmeyi deniyoruz. Lastiklerim yandı yalnız. Yandı. Burnunuza kokusu kadar geldi değil mi? Benim gibi sizin de burnunuza kadar kokusu geldi. Öf, yalnız var ya, Tofaşım aşk aşk, Tofaşla aşk yaşıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir Tofaşım var. Bunu var ya, bana milyon dolarlar verse asla vermem. Asla vermem. Plakayı gördünüz mü? Ne diyor? Bilmem hangi cümle çıkar bundan. He? Ne yapıyoruz? Mafyayı vefat ettiriyoruz. Vefat neydi? Haydi bakalım Tahtalı köyde. Evet evet, bu Tofaş'ın özelliği buydu arkadaşlar. Bunu ben başarılı olabileceğim operasyonlarda kullanıyorum. Öyle her gün gündelikte kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, bir uçak daha denemesi yapıyoruz. Yani savaş uçağından sonra bunu çekmek bebek işi değil mi arkadaşlar? Çok kolay. Çok kolay oldu. Bunu var ya, ben sallar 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 karşı duvara atarım istersem. Yalnız uçak uçtu gidiyor. Uçak ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Az sonra kanatlanacak, beni de uçuracak havada. Uçağı bir çektik, uçak kendinden geçti arkadaşlar, kendinden geçti. Şuna bakar mısınız? Burnu yerde, poposu havada gidiyor. Evet, az sonra kanatlanırsa şaşırmazsınız arkadaşlar. Çünkü bu Tofaş kanatlandırır, kanatlandırır, uçurur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci uçağı da çektik. Güzel güzel. İkinci hız denememiz de güzel oldu. Vallahi bilmiyorum kim ne kadar beygir belirlemiş buna. Bir Tofaş kaç beygir olur? He? Bu Tofaş kaç beygir olur? Bilmiyorum. Yorum sizde. Ben size bir Tofaş kaç beygir olduğunu sorusunu istemiyorum. Bu Tofaş'ın kaç beygir olabileceğini soruyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Bir de şu sarıyı mı denesek, ne dersiniz? Gözüme kestirdim arkadaşlar. Kestirdim de durun bakalım. Şimdi buna bir halat atacağız. Ama nasıl atacağız? Bir bakalım. Bir bakalım. Bunu çekebilir miyiz dersiniz? Yo. Dur bakalım. Attık arkadaşlar. Evet, bağlantıyı yaptık. Yaptık. Bu biraz zor olacak arkadaşlar. Kesinlikle zor olacak. Dur bakalım, kontrolümüzü yapıyoruz. Oh, tamam, bunu buraya sabitlemişlerdi arkadaşlar. Sabitinden kurtardık. Adamı saldırdık. Adam başından gitti arkadaşlar. Artık uçak bizimdir. Çekersek bizimdir. Çekemezsek artık nedir? Hava yollarının uçağıdır. Biz Deneyelim. Bir deneyelim. Bir zorlayalım. Lan ip koptu. Yo. Geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Hadi. Hadi be. Hadi. Hadi be anam. Aferin sana be Tofaş'ım. Aferin sana Tofaş. Ulan var ya Tofaş, sen var ya. Sana benzinlerin var ya, isterse benzin 10 TL olsun litresi. Sen var ya o içtiğin benzinleri fazlasıyla hak ediyorsun. Fazlasıyla hak ediyorsun. Eğer ki bu Tofaş'ımı bir gün mafya ya da başkan ya da herhangi birisi keşfederse, eğer uçak çektiğimi bilirlerse arkadaşlar var ya, bu Tofaş'a göz koyarlar. Göz koyarlar. Çünkü BMW'nin, Ferrari'nin, Bugatti'nin, Monster'ın çekemediği, trenin bile çekemediği uçakları bu Tofaş çekti. Evet arkadaşlar, Tofaş'ı gördünüz. Evet arkadaşlar, şu anda havadan bize evet destek geliyor arkadaşlar, destek geliyor. Nasıl bir destek geliyor? Hadi savunmanın gerekiyor diyorlar. Kendini savunmaya alıyorlar. Ne yapayım şimdi, uçakları çektiğime göre helikopterleri de mi çeksem acaba? Hadi hadi şu polisi de indirirsek helikopter bizimdir arkadaşlar. Sonra Tofaş'la bunu da çekebiliriz. Çekelim mi? Evet, polisleri attık arkadaşlar, attık, imdatlar yeter artık ama yetti gayrı, yetti gayrı. Sinirlendiriyorsunuz beni. Vallahi çok sinirlendim size. O yüzden artık o helikopteri de elinizden almaya karar verdim. Evet, şimdi helikopterle ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam acaba? Diğer bir helikopterimi çeksem? Yok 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 yok. Benim şu Tofaş'ımı bunlar çekerler. Ben bir önce aşağıya atlayıp şu Tofaş'ımı alıp gitmem lazım arkadaşlar. Tofaş'ım yoksa bunlar var ya, alıp kaçabilirler. Tofaş'ımdan daha değerli değil bunların helikopterleri. Ben o helikopterlerden istersen 1000 tane alırım. 1000 tane, 1000 tane, biliyorsunuz. Biliyorsunuz beni. Oh, helikopterim gitti. Evet arkadaşlar, Tofaş'ım orada beni bekliyor. Hemen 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 atlıyoruz ve kaçıyoruz arkadaşlar. Atlıyoruz ve kaçıyoruz çünkü burası baya baya tehlikeli olmaya başladı. Biz evet performansımızı gösterdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, performansımızı göstermiştik. Oo, bu uçağı bağlayıp kaçırmamız lazımdı. Ne yaptılar? Tofaşımı patlattı. Aa, uçak da patladı. Uçağı alıp kaçıyoruz arkadaşlar. Uçağı alıp kaçıyoruz. Tofaşımızı patlattılar. Evet arkadaşlar, size söz veriyorum. Bu Tofaşı var ya, ilk günkünden daha güzel ve bu beygirinin, sizin söylediğiniz o beygirden 100.000 kat daha fazlasını yükleyip bu havadaki bütün helikopterleri de aşağıya çekip de onları da salıncak gibi sallamazsam benim adım da mafyan olmasın arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Gördüğünüz Tofaşımı patlattılar arkadaşlar. Siz de şahitsiniz. Bu Tofaş ne olursa olsun, ne kadar bana kızarlarsa kızsınlar, bu Tofaş patlatılır mıydı arkadaşlar? Nasıl bir vicdansızlık ya?
Bak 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 bak, peşimden geliyor. Gel gel sen benim peşimden gel. Ben şu Tofaş'ı bir emin ellere koyayım. Sonra ben senin hakkından nasıl geliyorum göstereceğim. Arkadaşlar hep birlikte bu Tofaş'ı geri dönüşüme götürüp sonra buna bir modifiye yapıp bir ayar verip bir geleceğiz bir geleceğiz. Ama var ya yok böyle bir güzellik diyeceksiniz. Eskisinden bile daha güzel olacaksınız. Bu Tofaş her türlü. Bunun hurdası bile güzeldir arkadaşlar. Hurdası bile. Onun var ya bir vidasını bile bırakmam orada. Bir vidasını bile. Ama ben bunu onların yanına bırakır mıyım? Beni şikayet eden o mafyaları, ben onların hepsinin peşine düşmez miyim arkadaşlar? Beni şikayet ettiler. Havalanında da olduğumu söylediler. Ve beni şikayet edip bütün polisleri peşime taktılar. Hepinizin hakkından geleceğim arkadaşlar. Hepinizin siz de göreceksiniz arkadaşlar. Onların hakkından nasıl geliyoruz göstereceğim arkadaşlar. Evet, bu arada abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Tofaşımın güzelliğini hep birlikte göstereceğim size arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.